لا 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 نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.
Evet, şu an Ürdün Havalimanı'na indik. Ee, uçağımız çok aksiyonlu bir iniş yaptıktan sonra şu an e, Kudüs Kumbarası ekibindeki arkadaşlarla birlikte valizlerimizi bekliyoruz. Çok heyecanlıyız. Bu güzel kızlarla bu güzel otelde kalacağız inşallah. Kudüs'te üç gece inşallah buradayız. Ve az sonra nereye gidiyoruz?
Mescid-i
Seslerin yüksekliği şaka mı?
Kanka niye bağırıyorsun? Bizim sosyal anksiyete.
Bir de şey böyle durup durup Ay, aa evet öyle bir küçük küçük bir ayrıntımız var.
Tabii bizi alırlarsa. Öyle bir sorun var.
Bir de durup durup şey böyle. Arabalara bakıyoruz. Bunların plakaları niye İsrailli, sarı? İşte burada niye Coca-Cola var? Bu ne? Ne bu? Niye falan. <laughs> Komple böyle geçiyor. <laughs> Amine uçuyor. Evet, Kudüs sokaklarını yürüyoruz. Burada ilk kez... Amine sen çok güzel bir tespit yapmışsın kanka.
Neyi?
Hani böyle dizayn çok korunduğu için insanlar bakanlar hani bunlar işgale uğramış bir ülke demez demiştin.
Ha, evet. Hiç asla işgale yani gören işte burada yerleşimci yaşıyor.
Gel şöyle geçelim kenara.
Yok efendim hani eee, şey oluyor demez yani. İşte burada ne bileyim İsrail işgal etmiş burayı. İşte ciddi düzensizlik var falan demez yani. Gayet sokaklar vesaire. Yani çok normal ve full Arap dükkanları var. Yani o kadar bir, öyle bir göz boyama ki ilk anda hani hiçbir şey fark edilmiyor.
Hı hı.
Hiç kimse demez bize.
Kesinlikle. Her şey Cerrah Mahallesi mesela. Hep haberlerde duyduk ve o mahallenin içinden geçtik otobüsle. Ama mesela her şey çok normaldi. Böyle marketler normal, hani bir ev yıkılmış gibi durmuyordu. Muhtemelen anında yıkıp bitiriyorlar çünkü işlerini.
Ve full Arap dükkanları falan.
Ben, neydi? Selahattin Caddesi değil mi bu? Aynen. O caddeden yürüyoruz. Arka gerçekten hiçbir şekilde tarihi dokusu bozulmamış. Yani Eriha şehri de öyleydi. Burası da öyle. Kudüs'ün çarşı, çarşı bence burası. Şurada da Kanuni Sultan Süleyman'ın yaptırdığı surları görüyoruz. Ve şimdi Selahattin kapısından içeri girmeye çalışacağız inşallah grup olarak. Hadi bakalım. İnşallah girebiliriz. Burada insanlar çok sakin yani. Baksana insanların tiplerine.
Aslında bir kriz var burada. Ama <laughs> onların normali bu.
Gerçekten değil mi? Aynen. Herkesin yüzü gülüyor, espri yapıyorlar. Gayet relax takılıyorlar yani.
Bir de bildiğim kadarıyla bu aşağıki sokaklar falan İsrail mahallesiymiş ama mesela hani burayı temiz falan dediniz ya, gayet hani hiç işgale uğramış gibi gözükmüyor falan demiştiniz ya.
Aha.
Ona rağmen bir bayağı bir fark varmış mesela, orası çok daha bakımlıymış.
Şuradan aşağı doğru iniyor. Babutta'dan girmeye çalıştık.
Gördük ya.
Gerçekten ilk denememizde adam bildiğin öndeki kişi kimdi bilmiyorum, go back diye ittirdi yani.
Go back, go back.
Sonra ablanın biri laf edecek oldu. Sonra ablayı... <laughs> Ama cidden burada burada bilirdi.
Evet evet.
Ya Türk Tabii canım, Türk olduğumuzu öğrendiği anda zaten yaptığı şey.
Direkt üstüne yürüyor yani.
Neyse, tecrübe ya işte, hayat tecrübeden ibaret. <laughs> Öyle. Neyse bakalım. İkinci kapıyı, ay temizlik arabası geliyor. İkinci kapıyı da denedik. Daha hani güvenlikler aramızda böyle on on beş metre var. Adam bildiğin <laughs> Biz de kırk kaç kişi şu an, otuz kişi falan.
Böyle böyle. Geri dön.
Kanka kızlar geri gelin. Abi Mescid-i Aksa'nın sokakları çok ilginç. Bir tane daha araba geliyor. Hızlıca ilerleyelim. Valla yani şu an burada olduğumuzu hala idrak edemedik bence. Sende durumlar ne?
Ya çok garip mesela yani cami var.
Bak karşıya göster, yani kilise var.
Ne bileyim etrafta Yahudiler de geçiyor falan.
Burası bayağı güzelmiş. Vay. Bu arada her sokağın muhtemelen çok böyle gezmesi gerekecek. İlginç bir yer burası. Wow. Just wow yani. Ne bakıyorsun kardeş?
Hayırdır?
Oğlum bunlar çok komik lan, tiplere bak. Neyse. Pis pis bakarak bunları...
Görevimizi tamamladık.
Aynen. <laughs> Kudüs'e niye geldin? <laughs> Favorisi uzun Yahudiler pis pis bakmak için.
Bakmak için.
<laughs> Evet, bir sonraki görevimiz için sıradaki Yahudi'yi bekliyoruz. <laughs> Evet. Evet, resmen Fethiye'den gidebilecek en güzel yaylaya geldim ve Kudüs yaylası resmen. Hava çok güzel, ortam çok tatlı. İnsanlar top oynuyor. <laughs> Bizimkiler şurada top oynuyorlar çocuk. <laughs> Çocuklarla top oynuyorlar bizimkiler. <laughs> Hadi video çekelim onları. İnsanlar oturuyorlar, piknik tarzı takılıyorlar. Muhtemelen onlar da kapıda çok problem yaşadılar içeri girerken. Ama vazgeçmeyip içeri girdiklerinde gördük yani. Oo, dik kafaya bir tane. <laughs> Kudüs ekibiyle geldiğimiz arkadaşlar şurada çocuklarla top oynuyorlar. <laughs> Çok tatlı bir an. Evet, arkamızda da ne var? Uuu, Allah'ım hala inanamıyorum. Şaka gibi geliyor. Şu an Mescid-i Aksa'nın içindeyiz.
Neredeyiz?
Tam olarak Kubbetü Sahra'nın içindeyiz.
Betörün aynen. O altın kubbenin altı burası.
Ve kesinlikle ve işlemeler harika.
Süper her şey.
Ecdat yapmış yani bu sporu.
Bu işi biliyorlar ya.
Vallahi yapıyorlar bu sporu. <laughs> Evet Ayşenur, senin hislerini alalım.
Vlogda mıyız?
Evet, senin hislerini alalım.
O kadar gözlerim doldu bu arada gerçek manada gördüğüm an. Çünkü hiç beklemiyorsun ve şeyler, askerler aldı ve sonra bir anda Kubbeti Sahra'nın sarı parıltısı böyle senin karşında gözlerini alıyor falan.
Evet. Biz burada askerlerin alacağını beklentimiz sıfırdı yani, içeri alacak hepsini.
Ya çünkü çok kalabalığız ve yani hani belli yani çok da bizi sevmedikleri için ben bayağı şeydim hani bugün giremeyiz muhtemelen diye.
Aynen. Aynen. Ama çok şükür girdik.
Ama elhamdülillah. Gerçekten.
Akşamı kıldık. Sonra evvabinimizi, bütün şükür namazlarımızı, her şeyimizi kıldık. Tahiyyatü mescidi kıldık. Allah kabul etsin. Allah günahlarımızı affetsin.
Ya şey çok güzel değil mi? Bu ayakları afileler.
Evet. Ve çok estetik duruyorlar, evet.
Evet çok estetik ve çok konforlu bence.
Bakın şunları tanıtalım. Şöyle.
Böyle. Harika. Ya hala hala inanamıyorum. Allah inandırsın. <laughs> Evet, şu an neredeyiz Zeynep'ciğim?
Neredeyiz? Bethesda'nın içindeyiz.
Hem de mağaradayız.
Var.
Gerçekten bugün umudumuzu yitirmiş gibiydik. Çünkü dördüncü kapıdan da reddedileceğimizi düşünürken aynen hani böyle bir de reddedilme şöyle hani.
Evet, üst üste üst üste reddedildik. Aynen. Gerçekten ya. Kibar bir şekilde kovur insan var.
Aynen.
<laughs> Bir adabı var kovmanın.
O sırada go go away go away.
Aynen.
<laughs> Aynen kardeşim.
Gerçekten.
Çok şükür girmeye başardık. Bir de hepimiz girmeye başardık yani.
Evet evet oldu.
Şey böyle bizi önden bir gönderdiler, kızlar girsin.
Bir işe yaradı gerçekten.
<laughs> Aynen. Şu anda herkes mağarada şükür namazı, evvabin namazı, artık Allah kabul etsin, bütün günahlarımızı affetsin. Mağara ilginç bir mağara. Şurada da mübarekler kılıyor. İbadetin gizlisi makbul arkadaşlar. Çok şükür mutluyuz ve hala inanamıyoruz.
Evet gerçekten. Ben girerken şey diyorum. Burada mı kalacağız?
<laughs>
Gerçekten burada mı?
Harika. Ve burada çok şey hani böyle kız erkek kadını şuraya geç kıl böyle kaba bir şey yok.
Hı hı. Evet evet.
Öyle olsa ben burada basar giderdim ya da bahçede otururdum.
Çok ayrıştırmadılar.
Hani gayet adamlar çok kibar. Erkek önüne geçecek olduğunda hani hemen koşarak geliyor, önüne bir şey koyuyor. Hani kadın bir set yapıyor.
Ha, evet evet ay çok tatlı gerçekten.
Hani ve tamam hani rahat ol ben buradayım falan böyle adam şey yapıyor, rahatlatıyor.
Hı hı.
Bu iyi bir şey. Çünkü kahvede o kadar ben gerilmiştim ki.
Evet evet. Çok kabalar onlar ya.
Geç oraya geç buraya geç bağırıyor ediyor. Çok rezildi. Şu an çok mutluyuz, çok huzurluyuz. Evet, bugün yaşadık. <laughs> Şu insanlara çarpacak. Gelin gelin arkama gelin. Bugün e, güvenliklerle yaşadık. Güvenlik miyim, polis miyim artık onlarla yaşadığımız cringe anlar.
Anlar.
Evet Amine sendeyiz.
Bana şunun ne olduğunu soruyor, tamam mı? Çantamın içine baktılar. Böyle diyor ki what is this yani? <laughs> Sonra ben gerçekten İngilizcesini bilmiyorum yani abi, öyle bir ihtiyacım olmamış bu zamana kadar öğrenme ihtiyacım.
Amine bir anda adamın yer serinletmeye başladı.
Ben something like <laughs> sonra bunu açtım böyle bir şey diye gösteriyorum. Gerçekten ay, ya, o kadar saçma ki duş falan soruyorlar yani.
Ay çok komik. Aynen şey oldu benim çantamda hani sadece şey var, bir peçete bir de işte nemlendiricim var falan. Ondan sonra çıkardı benim nemlendiricim, böyle elinde sallıyor. Hani ben artık numarasını falan soracak <laughs> nemlendiricinin. Neyse ben böyle hani şey yaptım işte böyle sürülüyor falan anlattım biraz. Ondan sonra hı, tamam hı, yapıyor falan. <laughs> Çok beğendi herhalde. Neyse yerli malı reklamını yaptım.
Aynen. Ben de şey yapıyor böyle çantayı alttan tutuyor tartıyor.
<laughs>
<laughs> Bir de o anda.
Sen bunu nasıl taşıyorsun?
Gerçekten.
<laughs> Ay bir de şey oldu sabah. E, kontrolde hani işte kadın bizi üstümüzü aramak için iç kısma soktu. Hani üstümde hiçbir eşya yok. Yani cebim falan da yok. Bunun da farkında. Sonra İbranice bir şeyler söylemeye başladı. Ben de anlamadım. Hani sonra in English please dedim. Ondan sonra o da işte do you have any weapon diyor. Ondan sonra dedim gel <laughs> you can check it out dedim. Artık böyle kollarımı açtım yani. Çünkü orada kadınla paravanın içerisinde baş başasın ve psikopat falan bakıyor yani. Herhangi bir yamuğunda anında indirir falan. Neyse artık bir şekilde kadın üstümü aradı, elledi etti. <laughs> Abi Abla, <laughs> abla Allah aşkına silahım olsaydı yani. Herhangi bir kapıdan çıkabiliriz bence.
Kapı, kapıdan aynen çıkalım. Şuradan çıkalım.
Buradan çıkalım aynen. Silahım olsaydı sence X-ray'de ötmez miydim? Senin İsrail'in geliştirdiği mükemmel...
Gerçekten ya.
Evet, bu arada ekip bizi bırakmış çünkü biz o sırada <laughs> bir şey diyeceğim, harika fotolar çektik.
Fotoğraf çekilmekle meşguldük.
Bu fotolar kimse de yok derken agalardan <laughs> görüp çekmeye başladığımız ortaya çıktı. Burada insanlar çok tatlı. Mervan Mescidinde yatsı namazını kılarken reis otuz üç üç yüz otuzuncu ne üç yüz otuz sayfayı bir rekatta, diğer üç yüz otuzuncu <laughs> sayfayı diğer rekatta okudu. Öyle. Sonra ablalarla falan böyle Arapça konuştuk. Şu an yavaştan kapıya geliyoruz, kapı.
Evet, fıstık ikram ediyoruz. İşte Arap çayı ikram ediyorlar falan. Böyle yanlarında şu kadar bardaklar getirmişler.
Aa, onu ben görmedim.
Evet, mesela gelen herkese böyle bardaklarla şey veriyor.
E şu an kapatsam iyi olacak.
Hayır.
Kontrol noktasına geldik gibi bir şey.